Video çekeceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta yeni seriye başlıyorum arkadaşlar. Yeni serimiz Minecraft olacak dediğim gibi arkadaşlar. Koşalım hemen. Şu köy buldum orada da. Köye gidelim, oradan yemek, kılıç, mılıç olsun. Yemek olsun, malzeme olsun alırız arkadaşlar. Bu serinin devamı gelmesi için arkadaşlar öncelikle like atıyorsunuz. Kanalıma abone olmadıysanız abone oluyorsunuz. Sonra yeni seri geliyor arkadaşlar. Yani bunun ikinci bölümü geliyor. Şuradan hemen girelim. Burada ne var? Burada bir şey yok. Şuraya bakacağım. Koş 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 koş. Bu köyde bir şey yok. Bu yatak işime yarar. Burada başka bir şey yok. Oduna ihtiyacım olursa buradaki odunları alırım. Şuraya gidelim. Bedavadan yatak buldum. Hiç koyun kesmeme gerek kalmadı. Bak buradan odunumuz da var. Odun kesmeye mesmeye gereğimiz kalmayacak. Aha sandık. Ekmek alalım. Gerek yok. Tarlamız falan alacağım. Ama oha yangın çıkmış. Aşağı ineceğim. Şurada samanlar var. Samanlardan ekmek yapabilirim arkadaşlar. Şuradan gelelim. Hop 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 hop. Şuradan şöyle. Can azaltmayacağım. Koş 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 koş. Burada buğday falan yok. Ananı kedi ha, köpek sandım ben. Kediyi köpek sandım. Ne? Ah sandım. Abi bu ne, hep ekmek çıkıyor. Bundan hep ekmek yeriz. Tamam, bayağı ekmeğimiz oldu. Şunları topla. Hemen hızlı hızlı. Çiftlik falan yapacağım. Çiftlik yapınca hayvanlarımız olacak. Oradan yemekler toplayabileceğim. Yün toplayacağım mesela. Yumurta toplayacağım. Ama yemekleri o çiftlikteki hayvanlardan toplamam. Bak karnım acıktı. Şuradaki hemen ekmeği alalım. Ne oldu? Niye böyle oldu anlamadım. Şuradan buraya nasıl girdim? Yangına dikkat edeceğim. Daha yemeğimiz yok. Ölmeyek. Şurada da yatak var. Fazla bir o bu ev büyük. İç küçük. Dış büyük, iç küçük. Bu eve girdim galiba ben. Bu evde ne var diyorlar. Ana. Şu işime yarar. Ama giremem.
Gel. Köyde bir şey bulamadık. Ama bunları bulduk mesela. Şuradan buğday 63 64 bir stek falan, bir stek şeyimiz oldu. Şimdi ben oradan odun keseyim biraz. Şurayı şuraya yapalım. Ya da köylülerin evini bozmayalım. Yürü yürü yürü. Yürü. Bunlar çok büyük oluyor bu odunlar. İlkini kırdım. Buna geldim. Zombi ver. Vallahi zombi ver. Nereden ağlıyor lan o? Bunun içinden. Nereden ağlıyor lan o zombi? Zombi sesi var. Zombi var, görüntü yok. Allah Allah. Ama hayır, nerede? Şurada. Alalım. Şuraya koyalım. Şuraya tamam. Bir tane, iki tane daha kıracağım. İki tane şeyimiz oldu. Oldu. Tahtamız oldu. Şunları şöyle bir şöyle. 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 Şuradan şunu aldım. Kırmaya devam. Kır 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 kır. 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 Bakalım evin içine doğru girelim. Bakalım evde ne var. Tamam. Bu evde bir şey yok. Kıralım. Bu evi yıkalım. Bu evi yıkalım. Şunu da alalım. Çatısı kalacak. Bana tek şunlar gerekiyor. Meşalemiz de oldu. Cam kırıldı. Cam keşke gelseydi. Şuradan alalım. Al. Al. Köylüler köyden bir ev alıp taşınabilirim ama biz kendi evimizi yapalım. Yetişir bu bölüm ev yapmaya. Bayağı odunum oldu. Odun alak ev yapmaya devam mı? Ki kır ya işte. Ha, ilerleyen bölümlerde de tarla falan yapar. Al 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 al. 64.
36 tamam. Kıralım şimdi boş bir yer bulup köyün yanına yapmayı düşünüyorum. Şurada yeşillik var ya. Oraya yapacağım evi. Taşa da gereğim var. Yapacak bir şeyim yok. Taş için başka bir... Bak bura çok düzgün. 1, 2, 3. Var burada. 4, 5, 6. Küçük olacak sonra gideceğim. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 olsun burada. 1, 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6. Buradan da 7 çekersen 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 7. Kaç oldu lan bura? 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane kır. Camım yetmez o kadar. Game mode'da oynamıyoruz ki oğlum. Şuradan şöyle şöyle şöyle. Ana. Hadi. Bir tane daha gayret. Şuradan şöyle zıpla. Bakalım şunu yapmaya çalışacağım. Yapmaya çalışacağım dedim yapamadım. Biraz kır. Bakalım. Onları sonra alacağım. Çok zor lan böyle vlog yapmam. Yaptık. Şu blokları kırak. Daha bloğumuz var. Daha bloğumuz var bizim. Aynen daha çok blok var. Şuradan evet. Şuradan şuna, şuna, şu, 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 şu. Kapa, kapa, kapa. Kapa, kapa, kapa. Kapa. Kapa, kapa. Kapa, Kapa kapa. Kapa kapa kapa. Kapa kapa kapa. Kapa kapa kapa. Uyuyalım. Hadi ya. Yattık, evet. Tatlı rüyalar gelişimini aldık. Uyuyalım. Evin içini temizleyeceğim şimdi. Hemen. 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 Kır. Köy bulmamız iyi oldu. Hızlıca şey yaptık işte. 64 kadar yemeğimiz var. Kır. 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 Kırdık. Topraklarımızı toplayalım. Şunları şöyle diz, diz, diz ama şu blokları bitirelim. Bloklar bitti. Video da bitti. Kanalıma abone, beni desteklemek için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar beni. Şöyle bir dahaki bölümün gelmesini istiyorsanız like atarsanız Minecraft'ın ikinci bölümü gelecek. Ve